Bir zamanlar çok uzaklarda düşler diyarında bir köy varmış. Bu köyün adı Uyku Köyü'ymüş. Uyku köyünde herkesin en sevdiği şey uyumakmış. Gündüzleri şekerleme yapar, geceleri ise yıldızların altında düşler kurarlarmış. Köydeki en sevimli evlerden birinde Fıldır adında bir çocuk yaşarmış. Fıldır'ın en büyük hayali macera dolu rüyalar görmekmiş. Bir gece Fıldır yatağına yattığında gözleri kapanmış ve uyku köyünün en büyük macerası başlamış. Rüyasında Fıldır büyülü bir ormanda bulmuş kendisini. Ormanın ağaçları, renkli yaprakları ve tatlı şarkılarıyla Fıldır'a hoş geldin demişler. Fıldır bu büyülü ormanda Yıldız Tozu Prensesi ile tanışmış. Yıldız Tozu Prensesi rüyaların kapılarını açabilen bir prensesmiş. Yıldız Tozu Prensesi Fıldır'a uyku köyünün rüyaları senin hayal gücünle şekillenecek. Macera arayan bir çocuk olarak rüyaların sınırlarını zorlayabilir ve en büyük maceraları yaşayabilirsin, demiş. Fıldır heyecanla yıldız tozunun gücünü kullanarak rüyalar alemindeki yolculuğuna başlamış. Fıldır, rüyalarında uçan gemilerle gökyüzünde seyahat etmiş, masalsı diyarlarda şövalyelerle dost olmuş ve gizemli krallıkları keşfetmiş. Her gece uyku köyünde en güzel rüyaları gören Fıldır, sabahları uyanırken yeni maceraların heyecanını yaşarmış. Uyku köyünde her gece bir masal gibi geçerdi. Çünkü her rüya Fıldır'ın hayal gücünün sınırlarını aşar ve onu eğlenceli maceralara götürürdü. Fıldır Yıldız Tozu'nun sihirli dünyasında her gece yeni bir rüyanın başlamasını heyecanla beklermiş. Ve böylece Uyku Köyü, masalsı rüyaların yaşandığı en büyülü yer olmaya devam etmiş. Bir gece Fıldır'ın rüyasında uyku köyünde tuhaf bir şey olmuştu. Rüyalar alemindeki renkler solmuş, neşe yerini endişeye bırakmıştı. Fıldır, yıldız tozunu bulmak için büyülü ormanda bir yolculuğa çıktı. Karşısına çıkan ilk kişi Rüya Çiçeği olmuştu. Rüya Çiçeği Fıldır'a yıldız tozunun rüyaları renkli ve eğlenceli hale getiren biri olduğunu söyledi.
Artık Uyku Köyü daha önce hiç olmadığı kadar neşeliydi ve her gece Fıldır yeni maceralarla dolu rüyalar görüyordu. Onun cesareti ve iyilik duygusu Uyku Köyü'nde herkesi etkilemişti. Ve böylece Fıldır'ın maceraları ve Uyku Köyü'nün masalsı dünyası her gece devam ederdi. Kim bilir, belki bir gün sen de Fıldır'ın rüyalar alemindeki maceralarına katılırsın.